Pülümür'de. Pülümür'de açtım karlı bir kış günü dünyaya gözlerimi. İlk yürüyüşüm, ilk konuşmam, ilk okula başlayışım üç sınıf bir arada. İlk Pülümür'de gördüm damlar boyu yağan karı. Kış günleri kapılara kadar gelen kurtları, tavşanları. Baharın tüm güzel renklerini orada tanıdım. Başıma taç yaptım bahar çiçeklerini. Dağlarından ışkın topladım, düzlüklerinden yemlik, kuzu kulağı. İlk orada duydum baharda güle ağlayan bülbül sesini. İlk orada kınaladım taş kınasıyla ellerimi. Derelerinde çimdim yaz günleri, ağaçlara tırmandım. Bey suyundan su çektim testilerle. Doğuşunu seyrettim ayın, Arap Dağı'nın ardından ve yüreği sevgi dolu insanları ilk orada tanıdım.
Merhaba, İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de Bir Yazar Bir Eser programının yirmi sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde konuğumuz Perihan Erk. Yadigar adlı öykü kitabıyla bizimle birlikte bugün. Merhaba.
Merhaba Burcu Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Oldukça iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Son günlerdeki bu virüs olayından dolayı bir hayli tedirgin oldu insanlarımız ama atlatacağız inşallah.
Evet. Evet. Evet, hep beraber atlatacağız. İzleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
E, şiirde belirttiğim gibi, şiirde biraz önce okuduğum gibi Pülümür'de dünyaya geldim bin dokuz yüz kırk yedi yılında. Babam görevliydi orada. Çocukluk, ilk çocukluk yıllarımı orada geçirdikten sonra Mardin, Antep, Tarsus, en son Mersin Erdemli'ye yerleştik.
Hı hı.
İlkokulu ve ortaokulu orada bitirdim.
Hı hı.
Orada zaten çocukluğumdan bu yana en sevdiğim mesleğe doğru bir e, meyil, bir yönelme vardı.
Hı hı.
Adana Kız Öğretmen Okulu'nu kazandım ve e, oradan iyi bir, çok iyi bir dereceyle mezun oldum.
Hı hı.
Amacım yükseğine gitmekti. Ee, İzmir'i kazandım, İzmir Buca'yı babam razı olmadı.
Hı hı.
İki sene sonra Ankara'yı kazandım, yine razı olmadı.
Gidemediniz. Hı hı.
Gidemedim bir türlü. Evlilikle e, Burdur Bucak'a geldim.
Hı hı.
Orada uzun yıllar öğretmenlik yaptıktan sonra E, Fransa'ya gitmek için, daha doğrusu eşim Fransa'daydı. Yurt dışına öğretmen olarak gitmek için sınavlara girdim.
Hı hı.
Sınavlarda en iyi dereceyi alarak Lyon Başkonsolosluğu'na görevli olarak gittim.
Harika.
Oradan atandık tabii, başka yerlere gönderdiler.
Hı hı.
Altı yıl gerçekten çok doya doya, çok başarılı öğretmenlik yıllarım geçti.
Hı hı.
Hala öğrencilerim arar, sorar.
Ne kadar güzel.
Evet. Ee, orada tabii değişik, daha önce de gitmiştim istifa ederek Fransa'ya.
Hı hı.
Ee, azıcık dil bilmenin avantajını yaşadım. E, dilimi biraz daha ilerletmek için çaba sarf ettim.
Hı hı.
Derken e, emekli olmadan önce diyelim, e, tekrar bir Fransa'ya eşimin yanına gittim geldim. Dedim ki ben en iyisi emekli olayım da döneyim.
Hı hı.
doksan dört yılında emekli oldum.
Hı hı.
Emeklilikten sonra yine boş duramadım. Etüt Eğitim Merkezi açtım. Perihan Erk Etüt Eğitim Merkezi.
Oh.
Evet, on dokuz yıl çalıştırdım.
Oo, maşallah.
Antalya'da, evet, değişik e, muhitlerde.
Hı hı.
E, ama hep sürekli gezdiğim yerleri hep not alıyordum.
Hı hı.
Hep yazıyordum. Bir kitap haline dönüştürmeyi aklımdan çok geçirmiyordum ama e, yazmayı çok seviyordum.
Hı hı.
Hatta ilk yazılarıma bin dokuz yüz altmış beş yılında bu defterle başlamışım. İlk yazılarım burada.
Evet, şimdi ne zaman yazmaya başladınız diye soracaktım. Gerçi bir öğretmene bu sorulmaz mutlaka.
Evet.
Bir şeyler karalanır.
Evet, ilk altmış beş yılında başladığım bu yazı serüveni dosyalar dolusu, defterler dolusu böyle doldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En sonunda bunları dedim bir kitap haline getirme zamanı geldi.
Hı hı.
Ee, dört yıl önce, iki bin on altı yılında ilk kitabım Öykü, Şiir ve Ben'i çıkardım.
Evet.
Bu daha ziyade deneme şeklindeydi. İçinde şiirler var, kısa öyküler var.
Hı hı.
Öyküler şöyle, yaşanmış olaylardan, çocukken yaşadığım olaylardan etkilendiğim şeyleri buraya hikaye olarak aldım.
Hı hı. Evet.
Yani burada geçen bütün olaylar yaşanmış olaylar, gerçekler.
Hı hı. Onun için mi e, şiir, öykü ve ben?
Evet, benim yaşadığım olaylar daha çok.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun içerisine bir parça kurgu da konmuştur mutlaka.
Tabii. Tabii ki.
İşte eski kültürümüzden kalan şeyleri ele almayı çok seviyorum.
Hı hı.
İşte sokaktaki ay oynatıcıları vardı bir zamanlar, biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Onlar bizim için eğlenceydi. Belki hayvanlara eziyetti ama.
Evet, o zaman bilmiyorduk, o kadar bilinçli değildik.
Evet, evet. E, ip cambazları olurdu.
Hı hı.
İşte mahallelere e, şeyler gelirlerdi böyle, ne deniyor onlara, eski e, tiyatro oynar gibi, orta oyunu yapar gibi bir şeyler gelirdi.
Hı hı. Hı hı.
Onlara Karagöz Hacivat oyunları olurdu.
Hı hı.
E, onlarla başladım. Yani onlardan küçük küçük hikayelerle başladım.
Hı hı.
Daha sonra Kibritçi Kız ve Yaz Elması'nda biraz daha geniş hikayeler.
Hı hı.
Yine benim yaşadığım olaylarla ilgili bunlarda.
Evet.
Şiirde o kadar şey değilim, iddialı değilim. Daha ziyade yaşadığım olayları öykülemeyi seviyorum.
Öyküde. Hı hı. Kibritçi Kız ve Yaz Elması iki bin on dokuzda çıkmış sanırım.
iki bin on dokuzda, evet iki bin on dokuzda.
Hı hı.
Aslında bunlar hemen yazılan şeyler değil.
Tabii ki, tabii ki.
Önceden yazılıp e, dosyalanan, işte defterlerde olan yazılar bunlar.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş daha yazılacak o kadar çok şey var ki.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Peki ne zaman yazıyorsunuz? Bir aile var, e, çocuklar var, çalışma hayatı var.
Evet, bayağı zor oluyor. Şöyle, Fransa'ya sık sık gidiyorum ya.
Hı hı.
Fransa'ya gittiğim dönemlerde etrafımda pek fazla kimse olmuyor.
Hı hı.
Çok da çevrem yok orada.
Hı hı.
Öyle olduğu zamanlar yazıyorum.
Evet.
Ee, şeyde, bilgisayarda yazmaya artık küçük küçük başladım.
Hı hı.
Ee, biraz daha geliştirsem daha iyi olacak da. Henüz istediğim randımanda e, yazı çıkardım diyemeyeceğim. Çünkü hep aracı firmalarla çalışıyorum.
Hı hı.
Hani istediğim çalışmaları yapamıyorum. Ben tatminkar bir çalışma yaptığıma inanmıyorum.
Hı hı.
İşte e, ustalarımız var artık, ben ANSAN'a da üye olduğum için orada e, büyüklerimiz var.
Hı hı.
Yani bu işte hakikaten e, emek sarf etmiş, uzun yıllar önce kitap yazmış arkadaşlar var.
Hı hı.
Onların fikirlerini almaya çalışıyorum. Daha da bir olgunlaşarak daha da güzel şeyler yapmayı düşünüyorum.
Evet. İnşallah bekliyoruz. Peki Yadigar'dan bahsedelim. Yadigar'daki öykülerin Kibritçi Kız ve Yaz Elması öykülerinden ne farkı var?
Şimdi Yadigar daha büyük insanların hikayelerini anlatır.
Hı.
E, Kibritçi Kız'daki olaylar genelde benim yaşadığım, çocukluğumda yaşadığım olayları hikaye etme durumu.
Hı hı. Hı hı.
Ama Yadigar'da büyük insanları anlatan hikayeler var.
Hı hı.
Gene burada da benim birebir duyduğum, işittiğim, birebir tanıdığım insanların hikayeleri Yadigar'da.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biraz dramatik oldu Yadigar'daki hikayeler. Çünkü e, Bucak'ta öğrencilerim var. Ben zaman zaman Bucak'a gittiğimde onlara götürüyorum.
Hı hı.
Telefon açtı öğretmenim dedi, ağlayarak okudum.
Ah canım.
<laughs> Üzüldüm, üzüldüm gerçekten ama hayatın gerçeği.
Tabii.
Yani e, hayatımızda her türlü olaylarla karşılaşıyoruz.
Tabii.
Ki buradaki kişi Yadigar'dan e, önce süt kardeş miyiz?
Hı hı.
Yadigar'dan sonra olsa gerek hikaye.
Hı hı.
Orada gerçekten tanıdığım bir insanın öyküsü.
Çok acıklı, dramatik bir öykü.
Evet.
Ee, onu dinledikten sonra kaleme aldım.
Hı hı.
Ve yeni yeni işte çıkarıyorum bunları. Daha yazacağım çok şey, yani kitap haline getireceğim çok şey var.
Evet. Hı hı.
Çünkü hala Fransa anıları yok.
Evet.
Fransa'da yaptığım öğretmenlikle ilgili bir yığın anım var, o yok.
Evet.
İlk Fransa'ya gidişim ve oradaki e, gurbeti hissetmem, e, gurbette çektiğim e, vatan özlemi, işte oradaki insanların iki kültür arasında, bilhassa çocukların iki kültür arasındaki bocalamaları, zaten onları gördükten sonra ben bu ülkeye bir gün öğretmen olarak geleceğim dedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
O çocukların o halini gördükten sonra.
Ya. Ya.
E, onlar tabii hep yazacağım.
Evet. O zaman dördüncü kitap Fransa Anıları olacak.
Fransa anıları, dördüncü kitap daha ziyade deneme olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Yani karma yapacağım onu.
Hı hı.
Bunlardan daha biraz daha kalın olabilir çünkü bir hayli şey birikti.
Hı hı. Evet. Evet.
Dosyaları karıştırdıkça bugün yine yeni yeni şeylerle karşılaştım dosya karıştırırken.
Değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Peki bu e, yaptığınız çalışmalardan biraz bahsedelim. Ansan üyesiyim dediniz. Onlarla birlikte nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi zaman zaman şiir dinletisi, işte e, yeni çıkan kitapların tanıtımı, imza günleri gibi güzel günler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten e, çok mutluyum oraya katıldığım için. Eskiden bu yana da Antalya Çağdaş Eğitim Vakfı'nın da üyesiydim.
Hı hı.
Ama o kadar kendi çalışmalarım vardı ki etüt zamanında çok fazla yararım oldu diyemeyeceğim.
Hı hı.
Kurucu üyesiyim aslında. Aynı zamanda e, Kent Konseyi'ndeyim, eğitim grubunda.
Hı hı.
İşte şu şeyler dolayısıyla maalesef çalışmalara biraz ara verdik. Gerçekten eğitim adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlarımla. Fransa'da da Alzheimer Derneği'nin üyesiyim.
Ne güzel.
Oraya gittiğim zaman da eğer derneğin toplantısına rastlarsam ki her ay iki defa, her ayın içerisinde iki defa şey yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bana yazı gönderiyorlar. E, ona da katılıyorum. Orada Alzheimer için nasıl bir çalışma yapılıyor?
Hı hı.
İnanın buradaki belediyelere gidip oradaki çalışmalarla ilgili anlatmak istedim ama henüz zamanım olmadı.
Aslında çok iyi olur.
Evet, oradaki çalışmalar gerçekten çok değişik çalışmalar yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Farkındalık yaratmak için, yakınlarına yardımcı olmak için falan.
Evet. Hı hı.
Yani onu da düşünüyorum, gideyim belediyelerle bu konuda da bir şeyler yapayım diye.
Hı hı.
İnşallah olur önümüzdeki günlerde.
İnşallah. Şimdi izleyicilerimiz kitaplarınızı edinmek isterlerse e, nereden edinebilirler? Yayın evlerini söylesek.
Aha, Kibritçi Kız ve Yaz Elması e, Semerci Yayınlarından çıktı bu.
Hı hı.
Semerci Yayınlarından elde edebilirler. Aynı zamanda D N R'larda da var.
Hı hı. Hı hı.
E, internetten, e-kitaptan da okuyabilirler bunu. Konmuş, e-kitaba konmuş, evet okuyabilirler.
Öyle mi? Güzel. Hı hı.
Gerçekten çok ilginç hikayeler.
Evet.
Her hikayede mutlaka Eskiden kalma, çocukların şu anda bilemedikleri, bilmedikleri, yaşamadıkları şeyleri anlatıyorum.
Hı hı.
Çocuklara ilginç gelecektir. En azından eskiden insanların nasıl yaşadıklarını, neler yaptıkları konusunda bilgileri olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İlginç şekilde anlatıyorum. Hani kendi çocuk halimle anlattığım için çocukların kolaylıkla okuyup anlayacaklarına inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok süslü kelimeler kullanmam.
Evet.
Gayet net, açık, anlaşılır şekilde yazıyorum.
Anlaşılır. Hı hı.
Zaten onu da belirteyim. Fransa'da uzun süre kalmak benim bazı şeylerden kopuk yaşamama neden olmuş. Burada yaşadıkça görüyorum.
Hmm.
Yani kelime haznemde azalmalar olmuş ki orada hani boş durmadım, kitap da okudum ama e, çok yakinen şey yapamadığınız için, takip edemediğiniz için o zaman biliyorsunuz şeyler de yoktu o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Televizyonda Türk kanalları.
Evet.
Şu anda bütün kanallar izleniyor Fransa'da.
Evet var.
Bütün Almanya'dan, Fransa'dan bütün kanallar izleniyor.
Hı hı.
O zaman öyle bir imkan da yoktu.
Evet.
Kendi kabuğumuzda çalışmalarla kalıyorduk.
Hı hı. Evet.
Böyle.
Peki Yadigar
Şimdi e, Yadigar e, ne konuda e, sordunuz soruyu?
e, yayın evi ve onu nereden bulabilirim?
Ha, bunun ya, Seyla Yayın Evi'nden e, basıldı.
Hı hı.
E, bunu da yine Seyla Yayın Evi'ne e, uğrarlarsa e, Elif Hanım'ın e, bulunduğu yerden temin edebilirler.
Hı hı.
Bana da müracaat edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kitapların çoğunluğu bende.
Evet.
E, benden de ulaşabilirler.
Bu şiir, öykü ve ben de sanıyorum sahil kitap diyor.
Ha, Sahil Kitap. Onlar kapattılar mı bilmiyorum. Devam ediyor mu?
Hı hı.
E, bir zamanlar yapıyorlardı ama hani aradan dört yıl geçti, pek bilmiyorum. O da yine internete girdiğimizde e, görüyoruz hangi kitap evinde satıldığını.
Hı hı. Evet. En son sekiz Mart'ta Nabu Sahaf'ta imza gününüz vardı.
Evet, evet orada karşılaştık.
Orada ziyaret etmiştim ben sizi.
<laughs> Evet, orada iyi ki karşılaştık.
Evet. Ee, bundan sonraki, evet iyi ki karşılaştık. Ee, bundan sonraki imza günü veya okur yazar buluşması ne zaman?
Şimdi şeyde yapacaktık onu, e, fakat bu virüs olayı çıkınca bizim Ansan'da yapacaktık.
Hı, evet. Evet.
Virüs olayı çıkınca belirli bir tarih yok şu anda, yok.
Henüz yok.
Bucak'ta yapacaktık, önümüzdeki çarşamba, o da ertelendi.
Hı hı.
Çünkü Bucak'ta çok öğrencim var.
Evet.
Ee, öğrencilerimden bir tanesi de müzik dersine girdiğim Sümer Ezgü'dür.
Öyle mi?
Evet, kısa bir süre.
Çok güzel.
Evet, biliyorsunuz eğer eskiden şeyler yoktu, branş öğretmenleri çok fazla değildi.
Evet. Evet.
E, kasabalarda falan genelde bu derslere yetenekli ilkokul öğretmenleri falan giriyordu.
Tabii tabii sınıf öğretmenleri her derse girerdi. Sonra sonra branş öğretmenleri girmeye başladı.
Girerdi, evet. Evet, evet.
Ama siz bunun eğitimini öğretmen okulunda aldınız zaten.
Öğretmen okulunda çok, müziğim zaten iyiydi.
Tabii. Tabii.
Ben öğretmen okulundan sonra eğitim ön lisansı Fransa'da bitirdim.
E, Halkla İlişkileri burada bitirdim.
Hı hı.
Eskişehir Üniversitesi'nin Halkla İlişkiler bölümünü.
Hı hı.
Sonra işletmeye atladım.
Hı hı.
İşletme zor geldi. <laughs> Onu, onu yarım bıraktım.
<laughs> Üçüncü üniversite yarım kaldı.
Ha, işletme sınavındayken başıma gelen bir olayı anlatayım size.
Olsun. Olsun.
Sınavdayız artık, çocuklar, gençler daha çok şeylerini, kağıtlarını verip çıkıyorlar.
Hı hı.
Sınav sonuna yaklaştık artık.
Hı hı.
İki üç kişi kalmışız. Ben adetimdir, son şeye kadar beklerim. Son dakikaya kadar beklerim.
Hı hı.
Sınıfın kapısı açıldı. Bir genç girdi içeriye. Masadaki okutmana dedi ki, sen daha bitirmedin mi arkadaş dedi. O da dedi ki iki kişi var. Ses bana yabancı gelmedi. İki kişi var deyince gelen bana bir döndü. Öğretmenim dedi. <laughs>
<laughs>
Başımdaki okutman benim öğrencimmiş.
Çok tatlı.
Şu anda Denizli Üniversitesi'nde profesör.
Oo, çok güzel.
Evet, Serdar Düşen.
Çok güzel.
O çok güzel bir anı oldu bana.
Evet.
E dedim oğlum böyle işler, bu işler böyle.
Evet.
Şimdi sen öğretmen, ben öğrenci.
Okumanın yaşı yok.
Evet, yaşıyor.
Ve öğretmenliğin de böyle güzel bir tarafı var. Her yerde bir öğrencinizle karşılaşabiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ne güzel.
Şimdi e, sadece şey değil benim mesela çocuklarla sohbet ettiğimde de diyorum, yazı konusunda falan soru sorduklarında çocuklar olayı genişleterek diyorum ki çocuklar, e, sadece bir tane gayeniz, amacınız olmasın.
Hı hı.
Beş kartınız olsun elinizde. En önemlisi diyelim ki öğretmen olmak istiyorsun. Bunu tamam kabul edelim.
Hı hı.
Bunun için çalışın. Ama bunun yanında bir başkası daha olsun.
Hı hı.
Bir başkası daha olsun.
Hı hı.
Çünkü bu olamayabilir. Sukut hayale uğramayın.
Hı hı. Hı hı.
İkinci şeye bakarsınız. Olmadı, üçüncüye bakarsınız. E bunlar neler olabilir? Meslek de olur. Ben kuaförlük belgemi aldım. Bu kuaförlük belgem var, terzilik belgem var.
Hı hı. Çok güzel.
Evet, on üç tane belgem var.
Harika.
Tek tek sayamayacağım. Çünkü Fransa'da dört yıl kaldım demiştim ya, istifa ederek terzilik yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Türk, Türk kadınlarını orada dikiş diktim.
Çok güzel.
Ee, onun için öğrencilere, çocuklara, gençlere diyorum ki bir tane amacınız olmasın, çoğaltın.
Evet. Evet.
Kartlarınızı çoğaltın. Bir olmazsa biri.
Evet.
Yani okumanın yanında bir meslek sahibi olmak da çok güzel bir şey.
Tabii becerileriniz doğrultusunda mutlaka bir kursa gidip sertifikasını alın.
Becerileriniz olsun. Evet. Tabii ki önce kendinizi tanıyın.
Evet.
Ben ne yapabilirim?
Hı hı.
Olmayacak şeylerin peşinde koşmak da yanlış.
Tabii ki.
Ben ne yapabilirim üzerine gittiğiniz zaman o konuda kendinizi geliştirmeniz daha kolay.
Tabii ki. Peki Perihan Hanım, e, izleyicilerimize e, birazcık da e, hangi e, yazarları, şairleri okuduğunuzu, hangilerini beğendiğinizi anlatır mısınız?
Şimdi şöyle diyeyim, gençliğimde çok klasik okudum.
Hı hı.
Rus klasiklerinden çok fazla okumadım, neden bilmiyorum. Yani bir antipatim vardı. Niye bilmiyorum hala. Acaba öğretmenlerin etkisinde mi kaldım diyorum.
Allah Allah. Olabilir.
Ee, ama Fransız yazarlardan, e, diğer klasikçilerden birçoğunun isimler de kalmaz aklımda pek.
Hı hı. Belki Fransızca olduğu için mi yabancı dediniz ama yabancı dilim İngilizce demiştiniz galiba. O yüzden mi acaba dedim Fransız edebiyatına daha çok ilgi duydunuz?
Benim önce İngilizce. Değil, değil, değil. Ee, yani Fransız edebiyatına ayrı bir ilgi duyduğumdan değil. Bütün yazarları okuyordum o zaman, klasikçileri.
Hı hı. Hı hı.
Bizimkilerden Reşat Nuri Güntekin, işte aklıma gelmeyen Yakup Kadri Karaosmanoğlu, eskilerden e, kimler varsa hemen hemen hepsinin Yaşar Kemal.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En son yani bizimkinde yenilerden de Orhan Pamuk'un.
Hı hı.
Benim Adım Kırmızı mıydı?
Evet.
Ha, ona başladım. Maalesef tıkandım.
Eyvah.
Sıkıntılı bir dönemdi galiba, yarım bıraktım. Ama ondan sonra Medeniyet Müzesi diye bir şeyini okudum.
Hı hı.
O hoşuma gitti. Daha basit bir anlatım.
Hı hı.
Hatta acaba kendisinin değil mi diye de düşündüm. <laughs> Çünkü onun anlatımına göre daha basit bir anlatım olmuştu.
Hı hı.
Ee, Zülfü Livaneli'nin eserlerini çok okudum.
Hı hı.
Ee, Ayşe Kul'ün e, İnci e, neydi kadıncağızın adı? Son zamanlarda da arkadaşlarımın çıkardığı kitaplarla meşgulüm şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Hepsini, arkadaşlarımın kitaplarının hepsini okudum.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Peki şiir alanında?
Şiirde çok iddialı değilim.
Hı hı.
Ancak şöyle oluyor, şiir nasıl yazıyorum? Birisi bana hayat hikayesini anlatıyor. İşte hayat hikayesi beni çok etkiliyorsa oturuyorum, şiir yazıyorum.
Hı.
Size onunla ilgili bir şiirini okuyacağım. Burada da Sümer Ezgün'ün resmi de var, bakın.
Hı hı. Evet.
<laughs> Kitapta Sümer'in resmi de var. İsmet Hanım'ın Dünyası diye Fransa'da bir arkadaşın evinde karşılaştığım bir bayan, tanımıyorum.
Hı hı.
Beraber Lille beraber dönüyoruz. Bana e, yolda giderken hayat hikayesini anlattı. O kadar duygulandım ki eve gelir gelmez odama oturdum ve anında şu dizeleri yazdım. Hep gülerdi İsmet Hanım'ın gözleri. Yaşadığı onca sıkıntılara inat. Oysa hep bir hüzün saklıydı gözlerinde. Kimse fark edemezdi gülüşündeki hüznü. Kahkahalarına hapsetmişti acılarını. Özlemleri vardı dile dökemediği, bastırmıştı yüreğine sızım sızım. İşine vermişti kendini delicesine. Unutabilmek için özlemlerini, işiyle avutmaya çalışıyordu kendini. Yer siliyor, toz alıyor, bulaşık yıkıyordu. Temizlik yapmaktı işi. Bazen paspasın altına atıyordu yaşadıklarını, çektiği acıları. O zaman öylesine bir hırsla siliyordu ki etrafı, mazisini de silip temizliyordu sanki. Akıttığı sulara katıyordu özlemlerini, alsın iyileşsin diye hasretini çektiklerine. Biliyordu, nafileydi bunların hepsi. Ne zaman içli bir şarkı duysa baş kaldırıyordu yüreği, isyan ediyordu. Gözleri daha fazla gizleyemiyordu hüznünü. Bulutlanıyor, yağmur olup dökülüyordu. Onun gülüşündeki hüznü hiç kimse bilmiyordu.
Çok güzel.
Evet, gözleri hep gülen bir hanımdı, güleç bir hanım.
Kaleminize sağlık. Öyle mi?
Ama dikkat edin, böyle hakikaten gülen insanların gözlerine dikkat edin, mutlaka bir hüzün saklıdır. Belki de onu kapatmak için gülmeye çalışıyordur.
Evet. Olabilir. Çok fazla gülüyorsa.
Evet, böyle.
Fransızca e, şiir okuduğunuzu, Fransız şairlerini de takip ettiğinizi biliyorum.
Evet,
Biraz da ondan bahsedebilir miyim?
teşekkür ederim. Çok fazla değil, eskilerden okuduğum şiirler, şeyler vardı. Şimdi Fransızca çok zor bir dil.
Evet.
Hele bizim Türkçe telaffuzdan, Türkçenin, e, Türkçe konuşan bir insanın diyelim, Fransızcayı telaffuz etmesi bir hayli zor.
Hı hı. Zor.
Orada büyümüş olması lazım. Hani sonradan benim gibi otuz küsur yaşında gidip de Fransızca öğrenmeye <laughs> kalkarsa <laughs> kırk yaşından sonra saz öğrenmek gibi oluyor.
Hı hı. <laughs> Aşk olsun.
<laughs> Gerçekten öyle. Şimdi Jacques Prévert, e, ünlü bir şair, aynı zamanda senarist.
Hı hı. Hı hı.
İşte e, Birinci Dünya Savaşı'nın acılarını yaşamış.
Hı hı.
E, orada e, edindiği bir sevgili onda çok derin izler bırakmış. Barbara isimli şiiri gerçekten e, yürek yakıcı bir şiir. Türkçesini de kısaca e, söylerim size.
Hı hı.
Rappelle-toi, Barbara. Il pleuvait sans cesse sur la Brest ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara. Oh, Barbara, quelle connerie la guerre! Qu'es-tu devenue maintenant sous cette pluie de fer, de feu d'acier, de sang? Et celui qui te serra dans ses bras amoureusement, est-il mort, disparu ou bien encore vivant? Evet, şimdi Barbara'yı Birinci Dünya Savaşı sırasında tanımış.
Hı hı.
Hatırla Barbara diyor, o nasıl bir savaştı? Sen diyor o savaş altında bile diyor yürürken yağmur yağıyordu. Sen savaş altında mermiler üzerinden geçerken e, gülümseyerek yürüyordun.
Hı hı.
Sen hatırla Barbara diyor. Sen yürürken ben seni özlemle bekliyordum, izliyordum. Sen acaba diyor seni o anda seven insanı düşünebiliyor muydun?
Hı hı.
Acaba o insan yaşıyor mu? Sağ mı yoksa öldü mü?
Çok güzel.
Şiirin şeyi bu.
Evet.
Türkçesi bu.
Evet. Çok güzel. Okurken de zaten e, hem bir romantizm hem sanki böyle bir acı, hüzün, bir özlem var.
Evet, evet, evet.
Evet, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, programımızı kapatmadan önce izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Şimdi biz e, öğretmenler olarak diyoruz ki çocuklarınıza, çocuklarınızı okutun, okumaya teşvik edin.
Hı hı.
Ama okutun demeyle olmuyor bu iş. Önce kendimiz örnek olacağız.
Evet.
Mesela ben kendimi düşünüyorum çocukluğumda. Babam benim ilkokul mezunuydu. Ama o zaman demek ki ilkokul mezunları bayağı bayağı bir şeyler biliyormuş.
Hı hı. Evet.
Mutlaka eve gazete alırdı. Gazeteyi okur, annemle bazı şeyleri paylaşırlardı, konuşurlardı, biz kulak misafiri olurduk.
Hı hı.
Biz de küçük küçük resimli şeyler olurdu orada, hikayeler.
Hı hı.
Onları takip etmek için ablamla didişirdik. Böyle başladı. Çocukluğumuzda daha okuma yazma bilmezken de babam bize geldiği zaman şey okurdu, masal.
Hı hı.
Onunla ilgili de bir şiirim var.
Hı hı.
Müsaadenizle onu da okumak istiyorum.
Tabii.
Babam sevdirdi bana okumayı, kitabı. Akşamları titrek gaz lambası ışığında okuduğu masallarla. Babam sevdirdi bana kitap okumayı. İple çekerdik akşamları. Yemekten sonra heyecanla kilitlenirdik etrafına babamın. Bugün Zümrüt Anka Kuşu'nu okur musun baba derdik. Sonra Keloğlan'ı, İncilli Çavuş'u, Nasrettin Hoca'yı da oku. Hiç bıkmadan dinlerdi, zevkle okuduğum, okuduğum masalları dinlerdik. Sorular sorardık okunanlar üzerine. Zümrüt Anka Kuşu nasıl bir kuş baba? Nerede yaşar? Ne yer, ne içer? Gerçekten insanları taşıyabilir mi sırtında aynı masallardaki gibi? Ya o da hani bir masal dağı var ki, o nerede? Neden insanlar çok merak ederler onu? Bilmem ki yavrum. Masal bu işte derdi babam. Ama çok merak ettiysen bunu çok kitap okuyarak bulursun cevabını diye eklerdi. Evet, ben de diyorum ki anne baba örnek olurlarsa çocuklar okurlar.
Hı hı.
Değilse hadi çocuğum kitap oku demeyle olmaz.
Olmuyor, evet.
Tabii çocuk sizin okuduklarınızı, sizin paylaştıklarınızı dinlemiyor gibi olsa da kulak misafiri olur ve dinler.
Elbette.
Ve böylece okuma alışkanlığı sizden onlara geçer.
Hı hı.
Evet.
Gördüğünü yapacak çocuk. Evet.
Gördüğünü yapacak, örnek olmak lazım.
Tabii.
Her konuda. Her konuda örnek olursak çocuk size örnek alacaktır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ben size teşekkür ediyorum böyle güzel bir programa misafir ettiğiniz için.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere.
Evet, umarım yeniden görüşeceğiz.
Diğer kitaplarda.
<laughs> Teşekkürler.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de Bir Yazar Bir Eser programının yirmi sekizinci bölümünün sonuna geldik. Hoşça kalın, WomTivi'de kalın. Hoşça kalın.
Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle.